Alkol hiçbir şekilde tavsiye etmiyoruz zaten de.
Hı hı.
Panik atak da hiç olmayacak bir şey.
Hiç olmayacak bir şey. Ve dolayısıyla bu bir günde panik ataktan kurtulma seansını, yöntemini uygulamanız gerekir. Panik atak nöbeti uyku sırasında gelebilir mi? Panik atak hastaları ya gerçekten kalp krizi geçirirlerse ve bunu panik atağa bağlayıp önemsemezlerse sonuç ölümcül olmaz mı? <laughs> Nasıl davranmak gerekir?
Çok güzel bir soru.
Bu da güzel bir soru, evet.
Evet, çok güzel bir soru. Panik atak.
Yok ya, kalp krizi falan değil. Bir panik atağım depreşti yine falan.
Şimdi her şeyden önce panik atak dediğiniz o çarpıntı 5 ila 15 dakika sürer. İsteseniz 25-35 mümkün değil. Çünkü otonomik sinir sisteminin bir ayarı vardır ve çok mantıklı. Bunların hepsini açıklıyorum farkındalık tedavisinde. Neden 5 ile 15 dakikadır? Otonomik sinir sistemi kaç ya da savaş mekanizmasını tetikliyor. Sizin hayatınızın tehlikede olduğunu düşünüyor. Ve otonomik sinir sistemi şöyle düşünüyor. 15 dakika içerisinde kaçtıysa kaçmıştır ya da savaşı kazanmıştır. Daha fazla tetiklememe gerek yok.
Hı-hı.
Yani yaşamla ölüm arasındaki çizginin 15 dakika olduğunu düşünüyor.
Evet. Düşünüyor.
Demek ki 15 dakikadan uzun sürmez. Kalp krizi ise çok daha ağır ağrıları olacaktır ve yani devamı gelecektir. Panik atak uykuda gelir mi? Evet gelir. Neden gelir? Şimdi şöyle düşünün. A tipi kişiliklerde olumsuz düşünce çok büyük bir problem demiştim. Aslında toplumumuzda çok büyük bir problem.
Rüyalara da mı taşınır mı?
Evet, onu söylüyorum. Şimdi siz gece yattığınızda en son ne düşünerek yatarsanız zihniniz bütün gece onunla uğraşır. Şimdi olumsuz kişilerde en son ne düşünür bu kişiler? Mutlaka olumsuz bir şey düşünür. Ve bu olumsuz şey zihninde rüya olarak devam eder. Yani adrenalin yavaş da olsa yükselmeye devam eder ve adrenalin tetikleneceği noktaya geldiğinde hasta uykusundan nefes alamıyorum ve kalp çarpıntısıyla uyanabilir. Evet.
Evet, bu doğru. Programımızı dikkatle izliyorum. Panik atak konusunda verdiğiniz bilgilerin ışığında şunu sormak istiyorum demiş. Sor. 24 yaşındaki oğlum bir sınav başarısızlığından sonra fokal distinyomu teşhisi konu.
Bitti mi? Hı hı.
Şu anda sol el 3, 4, 5 nolu parmaklarını açamıyor. Psikolojik olabilir mi demiş.
Zaten psikolojik tedavisi ayrı, tedaviye bir uzmanla devam etmesini tavsiye ederim.
Hı hı.
Sadece ilaç tedavisi değil, mutlaka diğer terapilerden faydalanılmalı.
Yani bu hastalık da psikolojik bir hastalık yani.
Evet.
O parmaklarını kullanamazsınız.
Hı hı. Distimi dediniz, evet.
Evet. Bende de panik atak var ve ben ama panik atak hastası var bu arada.
Çok.
Anlatılanların hepsinin farkındayım. Panik atak geldiği vakit onunla arkadaşım gibi konuşup kovalayabiliyorum. Ama bazen de baş edemiyorum. Farkındalığım varsa neden başaramıyorum diyor.
Bazen kovuyormuş farkına vardığı zaman.
Şimdi farkındalığım var dediği aslında çok sınırlı bir farkındalık değil mi? Şimdi ben şunu söylüyorum bazen, çünkü bizim hastalarımızın bir kısmı da doktor arkadaşlarımız. Otonomik sinir sistemini ve çalışmasını bilen kişiler. Ben de öyleydim. Değil mi? Sadece otonomik sinir sisteminin çalışmasını bilsek o zaman biz panik atağı çok kolay yenebilirdik.
Hiç panik atak. Tabii.
Bu sistemde otonomik sinir sisteminin panik ataktaki çalışması o kadar güzel önünüze konuyor ki farkındalık dediğim o. Yani şöyle düşünün, panik atağı bir yapboz olarak düşünün ve bu yapbozda diyelim ki parçaların 1/3'ü eksik. Yapbozunuz olur mu?
Olmaz.
İşte bu arkadaşımızınki de böyle. Eksik parçaları var.
Yine ilginç bir soru var. Bu arada bir kez daha hatırlatalım. Sıradışı@ülketv.com adresine sorularınızı ulaştırırsanız burada cevaplandırıyoruz. Mayıs 2008 tarihinde akşam evde TV seyrederken panik atak rahatsızlığı geçirdim.
Hı hı.
Hastaneye götürüldüm ve bahsettiğiniz gibi bütün testler yapıldı ve bir şeyimin olmadığı söylendi. Eve geldim. 5 ay geçti ve panik atak rahatsızlığı tekrarlamadı. Bu durum bu rahatsızlığı atlattığım anlamına mı gelir diyor, yoksa tehlike devam ediyor mu diye soruyor.
Şimdi bazen otonomik sinir sistemi bir kereye mahsus olmak üzere bir tetiklenir. Hasta panik atak geçirir ve bir daha geçirmeyebilir. Bazen de arkası gelir. Onu söylemek için erken.
Ama şunu söyleyeyim, gelmez diyelim, gelmesin. <laughs> Evet.
Bence de gelmeme ihtimali vardır.
Psikolojisi vardır.
Öyle söyleyelim isterseniz çünkü doğru.
Hı hı.
Gelmeme ihtimali var.
Hani bir de şöyle panik atak durumu olur. Ya gelirse diye başlarsa <laughs> böyle bir karamsar düşünce.
Şimdi şöyle, onu da izah edeyim isterseniz. Bazen insanlar hayatlarının dönüm noktasında bir panik atak geçirirler. Mesela diyelim ki bir şehirden bir şehre taşınmıştır. O şehirde çok duygusal bağlantıları vardır. Hepsini geride bırakmıştır. Panik atak geçirir. Fakat sonra hayatında bir takım değişiklikler yapar. İşte bazı sosyal gruplara girer, arkadaş edinir, spora yazılır, hobilerle uğraşır. Yani gittiği yeri beğenir ve otonomik sinir sistemi bir daha tetiklenmez.
Gittiği yeri beğenir vesaire. Tetiklenmez.
Hı hı.
Vurur geçer yani.
Evet.
Ben bundan 4 sene önce bir ölümcül hastalığa yakalandığımı düşünüyordum. Bunun üzerine geceleri yatamaz, yemek yiyemez olmuştum ve daha sonra demin saydığınız belirtilerin hemen hemen hepsini yaşıyordum. Hastaneye gidip bu düşündüğüm hastalıkla alakam olmadığını görünce tüm bu belirtilerden kurtuldum ve bir daha da yaşamadım. Bu bir panik atak olabilir. Mesela farkında değil.
Hı hı.
Belki o dönem böyle bir rahatsızlık yaşıyordu. Toplumda çok var böyle, değil mi?
Bu daha çok takıntıya benziyor. Yani diyelim ki bir kişinin kanser olduğunu duymuştur. Bu kişi ona yakın kişidir, uzak kişidir ama işte kanserde çok eziyet çektiğini, üzüldüğünü Bir şekilde duymuş ve etkilenmiştir veya duyduğunda etkileneceği bir ruh durumundayken söylenmiştir o kişiye.
Hı hı.
Aynı hipnoz gibi bütün telkinleri almıştır ve korkmuştur. Acaba bu bende de olabilir mi? Bu farklı, bu panik atak değil. Bu fobi geliştirmiş kişi ve fobisini yenebilmiş. Tabii ki olabilir.
Hı hı. Hızlı devam edelim. Ben babamın ölümüyle beraber panik atak hastası oldum. Çok uzun süre anlaşılmadıktan sonra 4 sene tedavi gördüm. Yaklaşık 2 senedir ilaç kullanmıyorum. Fakat son günlerde aniden çok aşırı çarpıntı yaşamaya başladım. Şu anda yarım neyse isim vermeyeyim, kullanıyorum.
Evet, kalbi yavaşlatan bir ilaç.
Çarpıntım, evet. Çarpıntım şu anda normal ama yine anlıyorum ki başladı, başlayacak. Sizden yardım istiyorum demiş bir başka izleyicimiz, ismini de verilmesini istememiş.
Tabii ki yani eğer kalbinde herhangi bir problem yoksa ki anladığım kadarıyla yok, dideral verildiğine göre pardon, yani o ilaç <laughs> çok sıklıkla kullanılan bir ilaçtır.
Evet. <laughs> Bazen ben tabii
Kalp hızını yavaşlatan. Eğer panik ataksa geri gelecektir. Büyük bir ihtimalle diyelim.
Benim sorum asansöre binememekle, kapalı alanda duramamak, yüzme bildiğim halde açılmaktan korkmak gibi demiş. Bunları konuştuk yani, bunlar şeydi.
Evet.
10 yıldır panik atak hastasıyım. Birçok soruya cevap buldum ama bir konuyu henüz aydınlığa kavuşturamadım diyor bir izleyicimiz. O da şu: sigara içince çarpıntım artıyor. Çok tuhaf oluyordum. Sigarayı bıraktım ama bazen içmek istiyorum. Yine aynısı oluyor. Yani içim daralıyor, çarpıntım artıyor. Ellerim uyuşuyor. Buna da panik atakla bilgisi var mı yoksa başka bir şey mi demiş. Valla böyle bir sonuçsa sigarayı bırak, sorun da kalmıyorsa problem yoktur. Daha ne istiyorsunuz <laughs> diyeyim ben espriyle ama sizin söyleyeceğiniz bir şey vardır.
Uzun bir aradan sonra vücuda nikotin girdiğinde çok az miktarda bile olsa bir nefes, ilk nefes çektiğinizde nikotin 9 saniyede beyninize ulaşır. 9 saniyede ve 9 saniyede bazı belirtiler vücudunuzda ortaya çıkar. 9 saniyede. Kalp hızınız artar, tansiyonunuz yükselir gibi. Şimdi bu danışanımızda da aynı şeyler oluyor. Yani nikotinin belirtilerini yaşıyor gibi geldi bana.
Şimdi